Siktir.
Yalan yalan yalan.
Bir tane daha oyun aldım.
Ben aldım.
Pixel oyunu aldım 150 TL. O şu an kaç para biliyor musun? Nam nam nam. Bugün sizlerle birlikte Only Up oynuyoruz. Param yetmediği için yine Fortnite'da oynayacağım. Başlayalım bakayım.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Kaçamazsın.
Aa,
Gördün mü hareketi?
amacımız ben bilmiyorum oyunu.
Only Up amına koyayım. Neresini bilmiyorum.
En son Bali Bey'in videosundan sen görmüşsün.
Ne alaka? Senin video fikri senden çıktı ama.
Yo. Aa kanka çekirdeğin üstünden atlayacağım.
Kanka biliyorum da ben konsola oynayacağım, biraz sinirlenmişim çünkü. Ana sinirleniyorum.
Yani sinirlenmiyorum da çok.
Sinirleniyorum. Sinirleniyorum.
Burada vardı.
Yağmur.
Burada yüzülüyor mu?
Nereden çıkacağım ama?
Oğlum normal konsoldan oynama.
Seviye konsoldan daha iyi oynuyorum oğlum.
Ya konsoldan oynama.
Aaaa!
<laughs> Oynama konsoldan. Çık konsoldan çık.
Sebep?
Ya oynama.
Vazgeçtim amına. <laughs>
Oğlum delireceğim ben, geçiyorum seni şu an.
Geç, birlikte geçeceğiz oğlum. Hop Neymar çalım.
Yo.
Hop Neymar çalım. Nerede çıkıyorum?
Konsoldan çık. İkimiz oynayalım bak.
Kanka ooo konsola çıktım bile.
Ana ben burayı hatırlıyorum. Burada seninle atlamıştım bir kere. Havada bizi vurmuşlardı. Chapter 2'nin Tilted Tower'ı burası.
Hadi. Lan yüzdüm ama. Nereden gideceğim?
Ananı
Telef yiyeceğiz ama. <laughs> Düşmüş.
<laughs>
Bu yüzden konsolla oynuyor.
Sezon 1. Hep senin yüzünden düştü. Ana.
Benim suçum ne? Şarkı neden çalıyor lan? Ben Chapter 2'yi izliyorum ya.
İşte.
Ha bir ara Midas sezonundaydım, tamam mı? Benim bilgisayar yetmediği için oynayamadım.
Ben biraz sezonumda oynuyordum. Deadpool'un odasına falan girmiştim.
Aa Deadpool'un o hatırladım, Deadpool falan vardı. Ama Midas sezonunda, yani Midas Battle Pass'i.
Ah
Ben de şu o zamanlar Midas alabiliyordun herhalde, öyle hatırlıyorum.
evet ben almıştım.
Almış.
Ama hesabım gitti.
Aga be.
Ana düştü. <laughs>
Midas gitti diyorlar burada.
Yok. Bazı skinleri ban yedi ama.
Ne skin'i mesela?
Yazdıkçı Midas.
Sebep? Vallahi bir izlediği için.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Bırak, çalıların içinden geçebiliyor muyuz?
Yok.
Bak burada çalılar var. Ah, ah.
Aa!
<laughs>
Öleniyorum ama.
Aha, aha kirpi.
Oğlum kanka bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Aa, bana bir şeyler oluyor. Oğlum. Bir dakika. Bana bir şeyler oluyor. Aşağı gel, geliyorum. Biraz öğrendiğim için Allah cezamı verdi.
Hayır, hayır.
<laughs> Biraz öğrendiğim için
Kaçmam lazım. Hadi gel Subway Surf.
biraz öğrendiğim için <laughs> balığa dönüştüm. Allah cezamı verdi.
Subway Surf.
Aa!
<laughs> Kanka
<laughs>
benim bunlarla barışma sebebim balık.
Doğru lan.
<laughs>
<laughs> Ya. Ben biraz öğrendiğim için Goku'ya dönüştüm. Lan hala lan.
Nasıl Goku birader? Biraderdir.
Küstüm.
Telif yiyeceğim.
Yok oğlum, onlar telif yemem bence. Baldemek videosunda vardı. Baldemek neden video izlemedi, ben izlenmiyorum ama.
Oh, oh. Sen benle bekliyorsun.
Yo, ben izlenmiyorum dedim. Nasıl Baldebek olabilirim senin?
Ah.
Aa, benim bir dakika telefon çalıyor. Midem bulanıyor biraz ya. Oh be. Sonra döndüm.
Geç.
Amına kodumun oğlu.
Sezon 1 olur.
Chapter 2'ye geldim.
Sezon 1 ne alakam? Oraya her düşme riskinde şey olacağım ha Goku. Ana!
Ben düşüyorum. <laughs> Ben düşme riskinde koyuyorum.
<laughs> Hadi ya.
Ananı sikeyim, Midas'ın heykeli var.
Midas'ın yarrağı.
What? Bro, what are you talking about, man?
Arkadaşlar gece 3'te Tom Holland oynadım. Evime Tom Holland geldi.
Tom Holland Ramos.
Ne dedin sen?
Ben buna arkadaşlar bir tartışma yapacağız. Ben buna Tom Holland aldım. Tom Holland şu an çok değerli. Ve bana diyor ki
Aman koyayım. Sana ne aldım? Baba Feed aldım. Bir sürü mod aldım. GTA 5 aldım.
yalan, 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 yalan.
Sen siktir. Bir tane de oyun aldım.
Ben aldım.
Pixel oyunu aldım 150 TL. O şu an kaç para biliyor musun?
<laughs> Kaç para, kaç para buluyor bak ya. Kaç paraymış buraya?
<laughs> Ya siktir ya. <laughs> Hepsi sinirden gülüyorum ya. Hem de parkurcu olmaz ya. Ama olmazsa eskiden çok iyi parkurcuydum küçükken. Ama küçükken.
<chuckles> Bir tane karı geldiyse çok iyi parkursun, gel birlikte parkur yapalım. <chuckles>
<laughs> Bak çok iyi oynuyorsun dedi. 2 saniye <laughs> 2 saniye geçmeden öyle bir nazar değdi ki. Öyle bak bir saniye bile geçmedi. Mini saniyede nazar değdirdi kız. O kadar oğlum o ne biçim karıydı. Bir saniyede nazar değdirdi kız ya. Öyle karı görmedim ben hayatımda.
Ben şu an Sinsi Santral'deyim.
Aa! Ben öyle karı...
Sinsi Santral gelince aklıma Oyun Fatih'in şarkısı geliyor. Ne zaman patlayacak?
Oğlum ay ben hala ona düşünüyorum. Öyle bir karı olamaz dünyada. Milisaniyede nazar değdirdi.
Sen sezon 1'de misin? Ben sezon 3'e geçtim.
Ben hala gelmeye çalışıyorum.
Şu an Travis Scott event yapıyor yanımda.
Nasıl lan? Ben konuşarak oynadığım için oynayamıyorum. Yoksa videonun zevki kalmıyor.
Ya sus o karı.
O karı bana nazar değdirmeseydi şu an çoktan bitirmiştim.
<chuckles> Bir try yukarıya gel yerinde ses.
Ay!
<chuckles> City, we gotta help you.
Ya siz. Bak. Allah.
Ananı satayım. Yukarı baktım.
Aa ya.
<chuckles>
Lan burada keseceğim amına.
<chuckles> Sen hala sezon 1'de misin ya?
<laughs> Sezon 0 değil oğlum. Sezon -1 değil oğlum. Ben geçemedim.
Ben birazdan masayı yumruklayacağım.
Neden? Düştü mü?
<chuckles> Yok yok, düşseydim şöyle operatör çekmiştim.
<laughs> Düşünce her şey gidiyor bu arada burada. Anam!
Oh, oh, oh. Tamam. Sakin.
Düştüm mü yoksa?
Sakin. Sakin.
Ben hala geçemedim ya. Kaçta 8 dakikadır geçmeye çalışıyorum.
Sakin. Sakin ol.
Sakin.
Sakin. Sakin. Sondayım. Sondayım. Sakin. Sakin.
Bu oyunun yapanın elini kolunu Ya tabii tabii.
<chuckles> Sondayım diyorum, yeniden başlangıca düşüyorum ya.
Tövbe station ya. Tövbe tövbe, şimdi çarpılacağım ama.
Tövbe.
Bu arada sen cidden Tomolan'ın...
Ben
Sen cidden Tomolan aram mı ettin? Ha?
yo.
Şimdi ben seni ne yapayım? Tövbe dedim ben.
Yo dedim, yo dedim. Tövbe tövbe tövbe.
Tövbe.
Adam.
Tomolan haram olsun sana, ben aldım onu.
Yok kanka, cehennemde sorulacak. Ha buna şunu haram ediyor mu diye. Kanka
Cehennemde soracak değil mi?
kardeşim bunu haram ediyor musun? Kardeşim.
Haram olsun haram.
Ben şu an chapter 9'a geldim herhalde.
Ay ay amca.
Ben,
Benden parkucu olmaz ama. Yanımda kredi kartı var, seni düşündüğümü düşünüyor musun?
kanka bana Marvel alsana. Marvel dizisini direkt.
<laughs> Marvel'ın direkt setini. Oğlum cidden V-Bucks alayım mı lan?
Ben şu an çok riskli bir yerdeyim.
V-Bucks.
Düşersen var ya.
Hayır, V-Bucks alayım mı?
Düşersen. Ha, videoda al, kredi kartın gözüksün.
Ya videoda alırım. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bizim grubumuza katılmak istiyorsanız annenizin kredi kartını yazınız.
<laughs> Oğlum. Bu arada harbi gruba katılmak isteyen gelebilir bu arada.
Ananı bacını bizim kardeş.
Yorumlara yazın. Grubuma katılmak isteyen gelsin.
Discord olmak zorunda.
Ama bok gibi oynuyor. Ama bazenleri Poyraz'ın götünü kurtarıyor.
Düştüm.
Ama bazenleri o kurtarıyor ama.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Sakin, sakin ol. Ha güzel.
<laughs>
Ne oldu lan, şaka ne dönüştü o? Çok kritik, çok kritik yerdeyim, sus. Çok kritik yerdeyim. Çok kritik yerdeyim, sus. Ananın amındayım, sus. Çok kritik yerdeyim. Ananın amındayım, sus. Çok kritik. Ananın amındayım, çok kritik yerdeyim, sus. <laughs> Oğlum buradan düşer miyim lan ben? Tamam. Çıktım ben arabadan. <laughs> Dur bir daha gireyim.
Bağırma bağırma. Aa! Şaka mıyım be? Oha! Şaka mıyım be? Ben oradan nasıl geçeceğim? Sen ciddi misin? Buradan düşersem oyunu kapatırım bak.
Sen neredesin? Ekran açsana bir.
Dur açayım. Zart diye ses gelirse.
<laughs> Zor.
Amına kodumun oğlu.
<laughs>
Oğlum burası çok basit.
Emin misin? Burası ne?
Oğlum ben burayı şey yaparak geçtim.
Otur şekeri. Aa!
<laughs>
Bakın bu kadar arkadaşlar. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika kaç dakika oldu ona göre açacağım. Pardon arkadaşlar. <laughs> Düşmüş ya. Düşmüş ya. Düşmüş. Amına kodum.
Ya sonunda düştüm.
Telif edilecek ya. Telif edilecek ya.
<laughs>
Keloğlan oldum. Keloğlan oldum sinirden.
Bekle bekle. Bekle geliyor bekle.
Başlayacağım. Oradan düşüyordum hasretin ya. Koşmuyordu baş güler başında. Yeni koşunda güler başında. Ya bu çocuğu.
Hadi gel.
Oh, oh, ölüyordum az kalsın.
Sen nasıl oradan düştün?
Denesene bak. Sen de denesene. <laughs> Dene dene sen de dene. Çok iyi düşüyordum ben. <laughs> Keloğlan oğlum. Keloğlan oğlum. Ya. Sakinim tamam. Aa! Bugün bu kadar. Grubumuza katılmak için annenin kredi kartını yazmayı unutmayın hadi. Kapatayım mıydı? Son bir tane düşüş kalsın.
<coughs> Buradan şey yapar mıyım lan? Aa! Ben mi böyle? Aa! Aa! Aa!